Merhaba, ben Ekrem.
Ne
Bugün sizlere ne tanıtıyoruz babacığım?
Saç kesmedi.
Evet, saç kesme makinesi. Sitemizde iki tane var. İkisine de ayrı video çekmeyelim diye tek bir kalemle video çekeceğiz. İki ürünün altında da aynı videoyu görebiliriz.
Bunlar saç kesiyor.
Evet.
Sakal kesiyor. Kıl kesiyor.
<laughs> Kıl kesiyor. <laughs> Başka?
Öbürleri de öyle.
Tamam. O zaman tanıtımımıza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İlk önce küçük olan tıraş makinemizi açıyoruz.
Evet.
Sana bana niye bakıyorsun? İçinden tıraş makinesi çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi bu turuncu.
Evet, turuncu. Şarj etmek için kablosu var. Ağız temizlemek için bir fırçası var. Bir de yağlamak için küçük bir makine yağı koymuşlar içine. Ve kullanma kılavuzu. Türkçe midir? Evet, Türkçe'de bir kullanma kılavuzu var. Yağı nasıl koyacağınızı, nasıl temizlik yapacağınızı gösteriyor.
Bunun da buraya açılmasın diye bunu da koydum.
Evet, kendiliğinden açılmasın diye şuraya bir bant koymuşlar. Bakalım şarjı var mı? Aç bakalım.
Var mı?
Evet, içinde kendi şarjı da var. Arkadaşlar ürün hani öyle tel maşa bir ürün değil. Gayet ağırlığı var. Güzel yapılmış. Ürün çift fonksiyonlu. Çift fonksiyon dememizin sebebi bir normal böyle sıfır diye tabir edilen bir parça var. Faal, ense veya göğsünüzden <laughs> yukarıya, boynunuza doğru kıl çıkıyorsa onları almanız için. Bu da muhtemelen saçın yanlarını düzeltmek için. Bu kaç numara bilmiyorum ama böyle de bir parçası var. Daha uzun kesebiliyor. Bu ayarlı, uzun, kısa, daha kısa gibi. Bunu birazdan videomuzda deneyeceğiz. Ama önce biz bunu bir şarja takalım. Evet arkadaşlar.
Bu da diğeri.
Evet, bu da diğer ürünümüz. Açalım bakalım bunu.
Bu da büyüyor.
Evet arkadaşlar, bu daha profesyonel bir ürün. Hani üstünde 3 tane makine gözüküyor. Ama 3 tane makine gibi diyelim. Bir tane makinemiz var ana olarak. Fakat 3 tane başlık veriyor size. Şimdi bir full size diye bir ağzı var. Yani tüm böyle bütün bir ağzı var. Saç kesimi için. Burada parçalar var. Parçaların üstünde numaralar var. İşte 9, 6, başka ne var babacığım? 3, 12. Bunlar hani saçınızın hangi boyutta kesmek istediğinize ilişkin. Bunu buraya getirip arkasında mandalı var. Bastırdığınızda makineye gayet güzel bir şekilde oturuyor. Ürün bu şekilde çalışıyor. Şu da hani kafa kademesi. Kafayı biraz daha ileri veya geri atabiliyor. Bir makine aldığınız zaman 3 tane makine almış oluyorsunuz.
Ben de söyleyebilir miyim?
Söyle babacığım.
Bu da küçüğün gibi, bu da yağlı.
Evet, yağı da var içinde. Şimdi bu üstündeki kafayı söküp yerine kafa takabiliyorsunuz. Daha dar bu kafa.
Kablosu.
Evet, kablosu var.
Ve gene kafayı söküp şu kafayı takarsanız bu da böyle işte sakalın, bıyığın, efendim söyleyeyim en ince yapmak istediğiniz işleri yapıyor. Hani şekil veriyor. Mesela diyelim işte şuradan şöyle düz yapalım. Bıyığımın ortasını alayım, kenarları kalsın gibi bir kafa bu da. Ürün baya baya kompakt bir ürün. Başka bir şey var mı içinde? Fırçası var gene. Yağlaması var. Burada kullanma kılavuzu var. İngilizce, İtalyanca, Türkçesi var mı bakalım?
Temiz.
Evet, Türkçesi yok. İngilizce ve İtalyanca. Sadece İngilizce ve İtalyanlar kullanabiliyor bunu. Evet, bunu da şarja takalım. Nasıl çalıştığına videomuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi tanıtımını yapacağımız makinalarımızda kovay olarak önce oğlumu kullanacağım. Arkadaşlar biz biraz böyle araştırdık ettik. Böyle bir boyun bandımız var. Böyle içine kıl kaçmasın diye. Bunu aldık biz Eminönü'nden. Bunun böyle bir tarafı yapışkanlı, bir tarafı yapışkansız. Biz bunun bir kısmını bayağı bir ziyan ettik. Hani tutturana <laughs> kadar. Onun için bakın. Kaldır babacığım başını.
Ekran kararı.
Evet. Evet, bu Uras Bey'in piyano arı. Bu terimlerin hepsini de öğrenmiş olduk bunları satın alırken. Bu oğlumun ilk penuarı. Saçlarını ilk kestirdiğimizde de biz bunu kullandık. Bir de bizim böyle bir çantamız var. Oğlumuzun makası, tarağı. Çantayı da Ahmet abisi almıştı bize. Sadece bununla tıraş ediyorduk. Sağ olsun çok anlayışlı. Normalde berberler başka makasla tıraş yapmazlar. Biz de biraz pimpirikliyiz. Oğlanın saçına, herkesin saçına değen makas değmesin diye rica ettik. Sağ olsun kırmadı bizi. Böyle bir set almıştı bize. O setimiz de var. Şimdi buradan tarağımızı çıkaracağız. Makasla sonra işimiz var. Bu 3 fonksiyonlu olan makineyle başlıyoruz. Bunun içinde 9 milimetre olan ağzımızı şöyle gösterelim. Bunun takımı çok basit arkadaşlar. Şuradan ağzından hiza alıp arkasını bastırdığınızda makineniz hazır. İzlediğimiz videolarda kimisi böyle bir bant koyuyor, bir şey yapıyor. Biz böyle biraz daha aksiyonel deneyeceğiz. Hani başını dik tut babacığım. Şimdi şuradan kulağın üstünden iki parmakmış gibi hani düşünün. Öyle almayı deneyeceğiz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu noktaya kadar tıraşımızı yapmayı başardık sanırım. Şimdi burada böyle bir çizgi oluşuyor. Bu çizgiyi gidermek için makinenin bir büyüğünü Arkadaşlar şimdi ikinci kısmımızı da geçirdik. Buraya bak baba. Diğer katı da aldık buradan. Şimdi buradaki izi tamamen kaybetmeye çalışacağız. Bu izi kaybederken de gene aynı makineyle fakat hani farklı bir şekilde saçı şöyle kaldırıp şöyle uç kısımlarını alarak yapacağız. Evet arkadaşlar, bu işlemimiz de bitti. Şimdi bu noktadan sonra biraz daha profesyonel bir noktaya geçiyoruz. Çok bildiğimiz için yani yıllardır sanki saç kesiyor.
Tarak ve makas.
Evet, tarak ve makasa geçeceğiz. İnşallah iyice berbat <laughs> etmeyiz. Gittik bir de böyle bir şey aldık. Çok yaşa babacığım. Bu da su fısfısımız var böyle. Şimdi saçı ıslatacağız. Çok yaşa babacığım. Çok yaşa. Saç kesimimizi, temizliğimizi de yaptık. Şimdi tek kalan enseleri sıfır almak. Enseleri sıfır almak için de bu diğer ürünümüzü kullanıyoruz.
Bu çocuk.
Çok uzun zamandır <laughs> uğraşıyoruz ince ince. Bayağı bir sürdü saç kesmemiz. Artık akşam oldu. Işıklar falan değişti. Hemen biraz hızlanalım. Evet arkadaşlar, enselerimizi ve farelerimizi de düzelttik.
Evet.
Hemen ne yaptığımızın üstünden kısaca bir geçelim. Öncelikle büyük makinamızda, şu makinamızda 9 numarayla yanları 2 santim aldık. Daha sonra 12 numarayla geçiş verdik. Onun üstünden katları yok etmek için biraz makasla geçtik. Üstü alıp makasla uçlarını kestik. Kısaltabildiğimiz kadar kısalttık. Şimdi Uras Bey'i yıkamaya geçiyoruz. Daha sonra olmuş mu olmamış mı hep beraber bakıyoruz.
Hadi banyo geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Saçımızı kestik ve geri geldik.
Yıkandık.
Şimdi şöyle yan dur babacığım.
Geri gel.
Şimdi bakın burada kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama hani ben gözle görebiliyorum. Gene böyle bir dalgalı bir çizgi var. Hani çizgi olduğu biraz belli. Dön babacığım arkaya. Bu ense tıraşımız. Gene çok böyle hafif hani Bir çizgi olduğunu görebiliyorum ama sizde var mı bilmiyorum. Şu parmağımın şurasında. Dön babacığım. Dur, yan dur. Burası da böyle fallerimiz. Hani ilk defa saç kestik. Sadece videoları izleyerek saç kestik. Bu ürünümüzü kullandık. 3 başlı olanın geniş ağzının 2 varyasyonunu kullandık. 9'da 12'yi.
Bunu da kullan.
Bunu da kullandık. Bunu da 0 olarak kullandık. Ense ve fualleri almak için kullandık. Ürünler hani çok profesyonel mi? Değil. Hani berberlerin kullandığı modellerden değil tabii ki. Ama hani sonuçta biz de berber değiliz. Elimizden gelen şimdilik bu kadardı.
Hı.
Ve tabii bu birkaç kez daha denemede, saç kesiminde bulunur muyuz bilmiyorum. Eğer bulunursak daha da güzel olacak diye tahmin ediyorum. Şöyle bir ürünümüz var. Hani markasını göstermeyeyim. Hani eğer çoluğu çocuğu için kullanmak isteyen varsa bana bir şekilde YouTube'dan, Instagram kanalından, Facebook'tan ulaşabilirsiniz.
Saç süresi.
Ben size bunun markasını veririm. Bu çok güzel bir şey. Bunun içinde keratin, argan yağı var ve bu saç maskesi diye geçiyor. Hani bunu büyükler de kullanabilir. Kesinlikle kimyasal bir ürün değil. Orasının saçını şekillendirmek için alıyoruz bu ürünü.
Arkadaşlar saçımız böyle bir şey oldu.
Beğendin mi?
Yani istediğin
Bu ürünlere burda.com güvencesiyle
www istediğin burada nokta sahip olabilirsiniz.
nokta adresinden kanalımıza abone olmayı
Ve de beğen butonuna basmayı, yani like atmayı unutmayın lütfen.
unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.